Merhaba, ben Talha Türkdoğan. Bugün sizlerle Mi 10T Pro'nun kamerasıyla iPhone 11'in kamerasını karşılaştıracağız. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. İsterseniz bu telefonlarla aynı ortamlarda çektiğim fotoğraflara geçmeden önce iPhone 11'in ve Mi 10T Pro'nun kısaca kamera özelliklerinden bahsedeyim. iPhone 11'de 12 megapiksellik f1.8 diyafram aralığına sahip bir geniş açılı ana kamera bulunuyor. Bu ana kamera gerek gündüz ışıklı ortamlarda gerekse gece karanlık ortamlarda da gece moduyla birlikte gayet güzel işler başarıyor. Ayrıca buna ek olarak arka tarafta 12 megapiksellik bir ultra geniş açılı sensör bulunuyor. Bu sensörün de diyafram aralığı f2.4. Geniş açılı kamerada da ışığın bol olduğu ortamlarda gayet güzel fotoğraf çekiyor. Ama geceleri gerçekten de fotoğraf performansı çok iyi değil. Ön kameraya gelecek olursak ön kamerada da 12 megapiksellik f2.2 diyafram aralığına sahip bir kamera bizleri karşılıyor. Ön kamerası da ışık performansı iyi olduğu zaman gayet güzel performans sunarken ışığın kötü olduğu durumlarda da orta üst seviye arası bir performans sunuyor. iPhone 11'in ön kamerasını Mi 10T Pro'dan ayıran en büyük özellik ise video tarafında 4K 60 FPS desteğinin olması ve bu sayede gayet güzel ön kamerayla vloglar çekebiliyorsunuz. Mi 10T Pro'nun da hızlıca kamera özelliklerini geçelim isterseniz. 108 megapiksellik f1.69 diyafram aralığına sahip bir ana kamerası bulunuyor ve bu ana kamerayla 8K 30 FPS'e kadar video çekimi yapabiliyorsunuz. Kameranın ışığın fazla olduğu ortamlardaki performansı çok güzel. Ayrıca geceleri karanlık ortamlarda da gayet güzel performans sunduğunu söyleyebilirim. Gece moduyla çekim yaptığınız zamanlarda da muazzam sonuçlar elde ediyorsunuz. Gelelim ikinci arka kamerasına. 13 megapiksellik f2.4 diyafram aralığına sahip bir ultra geniş açılı kamerası bulunuyor. Bu kameranın da gündüz çekimleri gayet güzel ama iş gece çekimlerine gelince ışığın az olduğu ortamlarda gerçekten de bu sensör ışık almakta zorlanıyor ve ortaya çok da memnun olmayacağınız fotoğraflar çıkartıyor diyebilirim. Bu telefonda iPhone 11'den farklı olarak arka tarafında bir tane de 5 megapiksellik f2.4 diyafram aralığına sahip makro kamerası bulunuyor. Makro kamera evet bir avantaj ama bazılarınız bunu tercih edebilir, bazılarınız da tercih etmeyebilir. Ama ben bu telefonun makro kamerasının da performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Gelelim bu telefonun ön kamerasına. 20 megapiksellik f2.2 diyafram aralığına sahip bir ön kamerası bulunuyor. iPhone 11'de 4K 60 FPS'i ön kamerada görmüştük ama Mi 10T Pro'da 1080p 30 FPS ile sınırlanıyoruz. Bu ön kamerada gün ışığında gayet güzel sonuçlar elde ederken ışığın az olduğu ortamlarda iPhone 11 kadar iyi sonuç elde edemiyor diyebilirim. Benim iki telefonun arka kameraları hakkındaki düşüncelerim de şu şekilde.
İki telefonun da ana kameraları gün ışığında veya ışığın çok olduğu ortamlarda pürüzsüz gayet güzel işler başarıyor. Gece tarafına geldiğimiz zaman da iki telefonda hem kendi sadece gece modu olmadan çektiğimiz fotoğraflarda da gece moduyla çektiğimiz fotoğraflarda da bizlere güzel bir performans sunuyor. Geniş açılı kameralara geldiğimiz zaman da her iki telefonun geniş açılı kamerası gün ışığında veya ışığın fazla olduğu ortamlarda güzel işler başarıyor. Fakat gece performansında bu lensler ışığı çok az aldığı için puslu ve grenli görüntüler oluşuyor. Açıkçası beni fazla tatmin etmediğini söyleyebilirim. Biliyorsunuz Mi 10T Pro'da ek olarak bir tane de makro kamerası var. Makro kamerası da gayet güzel işler çıkarıyor diyebilirim. Ön kameralara geçecek olursak her iki telefonun da ön kamerası belirli bir skalanın üstünde, fakat iPhone 11 bence bariz bir şekilde önde oluyor. Ön kamerada hem iPhone 11'de normal açı hem de geniş açı seçeneğiniz bulunuyor. Fakat Mi 10T Pro'da böyle bir seçeneğiniz yok. Verdiği açıyla kullanıyorsunuz. Gün ışığında her iki telefonun da ön kamerası güzel işler başarırken gece tarafına geldiğimiz zaman iPhone 11 bir tık daha önde performans sunuyor diyebilirim. Şimdi isterseniz her iki telefonla aynı ortamlarda çekilmiş fotoğraflara bakalım. Sonrasında da son kararı siz verin.
Evet, şu anda bu videoyu iPhone 11'in ön kamerasından çekiyorum. 1080p 30 FPS. Evet, şu anda bu videoyu Mi 10T Pro'nun ön kamerasından çekiyorum. Mi 10T Pro'nun ön kamerası 1080p 30 FPS video çekiyor.